Merhabalar değerli, değerli izleyicilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Derman'ın Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle bir görüntüyle karşılamak istedim. Burası Urla arkadaşlar. Urla'nın denizinden sizlere sevgiler, selamlar olsun. Hep yemek yemek olmasın dedim. Bu güzelliği paylaşmak istedim. Markete geliyordum arkadaşlar. Tam da yolumun üzeri. Evimle denizin arası üç yüz metre. Yani iki sokak ötesi deniz hemen bana çok yakın. Denizin bana verdiği bir huzur var arkadaşlar. Bilmiyorum siz de bu huzuru hissediyor musunuz şu an? Biraz dalgalı, hava bulanık. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane yük gemisi var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Evet, şu an gözüküyor. Ee, o taraf Karşıyaka. Limana girmek için bekliyor şu an e, gemi. Yük gemisi. Arkadaşlar bu denizin ucu bucağı yok. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu tarafta bir tane hastane vardı arkadaşlar. Ee, denizin, denizin ortasına bir yol yapmışlar. Hastaneye gidiyoruz tam o yolun ortasında. Ama şimdi o hastane kapandı. Başka bir yere taşındı. Onun da ayrı bir şey özelliği vardı yani. Adada hastaneydi. Ada hastanesiydi ismi de. Şu tek küçük e, tekne mi oluyor bunlar? E, bundan balık tut, tutuyorlar buradan. Biz de eşimle balık tutmayı çok seviyoruz buradan arkadaşlar. Şu korona günleri geçsin, o güzel e, balık tutma keyfini size de yaşatırız inşallah. Şurada e, kahve yeriydi burası. İşte kahve, çay o şekilde kullanılıyordu ama koronadan maalesef orası da iptal olmuş. Koronadan şu an her şey durmuş bir vaziyette ama ben yine de sizi denizi göstermek istedim. Huzurunu. İzmir'in en çok denizini seviyorum. Bir de o güzel bahçeleri var işte, bol çiçekli, güllü bahçeleri. Onlar bana çok huzur veriyor arkadaşlar. Bugünkü bu videomu Konya Seydişehir'de bizleri izleyen, seven e, Ayşe Akdağ Hanım'a göndermek istiyorum. Ona özel olsun. Kendisini görmedim ama çok seviyorum. O kadar güzel yorumlar e, yapıyor ki Allah razı olsun. Çok geçiyor.
Şimdi yolumun üzerinde güzel bahçeler e, görürsem içinizin açılmasıyla açılması için biraz da onlardan paylaşırım değerli dostlarım. Hadi bakalım neler göreceğiz. Evet değerli dostlarım, hemen yolumun üzerinde yine çok güzel bir şöyle burası e, emlakçının önü galiba. Şöyle şeysini reklamını yapmayın. Kapalı şu an. Ama inanılmaz güzel e, gülleri, çiçekleri, her şey var. Az şöyle yaklaşayım. Yani burada ne isterseniz ekmişler küçük bir yere. Hem de hemen cadde üzeri, yolun üzeri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani geçerken de dikkatini çekmemek insanın mümkün değil. Biber dikmişler, fidelemişler. Çok güzel. Türk bayrağımızı da as asmışlar. Türk bayrağı bizim onurumuz, gururumuz, sevincimiz, mutluluğumuz, her şeyimiz arkadaşlar. Ne mutlu Türk'üm diyene değil mi? Vallahi gurur duyuyorum Türk bayrağımla. İzmir'in bahçeleri böyle yani. Sizlerle de paylaşayım dedim değerli dostlarım. Böyle. Şu turuncular da benim pek hoşuma gitti. Kırmızılar bir ayrı, turuncular da ilk defa gördüm. Bunlar da papatya gibi çok güzel. İnanın her yerde böyle e, yeşillik, çamlar. Bu da İzmir'de çok meşhur. E, buna ne deniyor diyor. İzmir'in her yerinde bu ağaçtan var. Evet, devam ediyoruz güzel bahçeleri görmeye. Evet değerli dostlarım, görüyorsunuz. Evin sahibinden de şuradan izin aldım. Şöyle çekim yapıyorum. Burası kapının önü ama çok güzel. Çiçekler inanılmaz güzel açmış. Hemen burası benim sokağımın arası. Giderken yine burası da çok dikkatimi çekti. İnanılmaz güzel her şey açmış. Bir de şurada böyle kırmızı dutlar var. Bunların da çok güzel reçelleri oluyor arkadaşlar. Olmaya başlamış, şöyle göstereyim. Çok güzel. Siyahlaşmış burada. Görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Çok güzel. Buralarda kamışlar var böyle. Eskiden buralar sulakmış arkadaşlar. Yani bayağı su varmışmış burada. Evler falan nemli, nemli oluyor, hani rutubet oluyor evlerin içinde. Alttan su alıyor galiba bazı evler. Şurada böyle güller, artık evin duvarı bayağı yüksek. O güller oraya nasıl yetişti bilmiyorum artık. Çok güzel bir ev. Güller ama harika. Çok güzel. Evet değerli dostlarım, bu sadece dışarıdan görünüşü, e, bahçelerin içini düşünemiyorum. Çok güzel gerçekten. Ama hani gireyim de çekeyim deme imkanım olmadığı için sadece bu kadar dışarıdan görüntü alabildik. Şimdi evime yaklaşmış bulunmaktayım. Bakalım bizim kuzucuklar neler yapıyor. Civcivlerimizi merak edenler için de şöyle göstereyim değerli dostlarım. Büyüdüler. Hiçbir kaybımız da yok. sekiz tane hala devam ediyor büyümeye. Çok seviyorum ben bunları. Kanatlarını falan dizmeye başladılar. Şöyle çilli çilliler görüyorsunuz. Hele şu kafası falan çok tatlı. Hepsi birbirinden güzel. Tabii ki <laughs> Ayaz yine iş başında. Annem bir rahat vermiyor şu kuzucuklara ya. Bak bak Ayaz. Ayaz. <laughs> Ayaz. Vallahi evde dura dura bunaldık arkadaşlar. Çıktık böyle moral buluyoruz işte. Bir deniz turu. Bir civcivlerimiz. Çocuklarım da kapının önüne çıkmışlar. Hava biraz bulutlu, yağmur yağmadan bir hava alalım diye. Ayaz. Ayazcı. Ayaz gel hadi yumurtayı bir say bakalım. Hadi yumurtamıza bakalım anneciğim. Yavaş.
Yuh, yuh, yuh.
Kaç tane annem?
Birinde bir tane var işte.
Ne bin tanesi? Bakalım dur. Değerli izleyicilerimiz de görsünler. Dur bir bakalım ama çekin. Hayır hayır onu değil. Çekil. Kaç tane yumurtlamışlar? Tamam geri koyma tamam. Kaç taneymiş?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kaç tane annem?
Altı tane.
İyi maşallah. Yumurtanın verimi bu ara güzel arkadaşlar. Ee, İzmir'de hava ısındığı için tavuklarımız da gayet güzel yumurtlamaya başladılar. Ayaz'a bol bol yumurta veriyor bizim güzel tavuklarımız. Ayaz, değerli dostlarımıza bir şey söylemek ister misin anneciğim?
Hayır.
Neden?
Demiyor.
Evet değerli dostlarım, bugünlük bizden bu kadar. Ee, sizlere sevgilerimizi gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bizimle kalın, hoşça kalın.
Baba.